Eski Galatasaraylı yıldız Fenerbahçe'ye. Bu transfer Osimhen'i unutturur. Fenerbahçe'de flash transfer gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. 13 Eylül tarihine kadar en az bir takviye daha yapmayı planlayan Kanarya'nın çok konuşulacak bir ismin peşinde olduğu belirtildi. Sarı lacivertlilerin Galatasaray'ın eski yıldızı için devreye girdiği kaydedildi. İşte o futbolcu ve transferin detayları. Fenerbahçe'den Lemina bombası. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray forması giyen Mario Lemina'yı gündemine aldığı iddia edildi. Sarı lacivertlilerin Premier Lig ekibi Wolverhampton ile bir yıllık sözleşmesi kalan başarılı oyuncuyu bonservisiyle kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Lemina'nın ise uzun süreli bir kontrat teklif edilmesi halinde yeniden Türkiye'ye dönmek istediği aktarıldı. 31 yaşındaki orta sahanın kariyer planlaması adına son transferini gerçekleştirmek istediği vurgulandı. Yönetimin, Wolverhampton ile kısa süre içinde temasa geçeceği ve 13 Eylül'e kadar transferi noktalamak istediği iddia edildi. Sarı lacivertlilerin 3-4 milyon euro civarında bir bonservis ücretine transferi tamamlamayı planladığı bildirildi. Öte yandan Gabonlu futbolcuya teknik direktör Jose Mourinho'nun da sıcak baktığı aktarıldı. Wolverhampton'da düzenli olarak ilk 11'de forma giyen Mario Lemina, bu sezon toplam 4 maçta boy gösterdi. Yıldız isim bu karşılaşmalarda bir asist yaptı. 1.84 boyundaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 10 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Lemina kariyerinde Lorient, Marsilya, Fulham, Southampton, Juventus ve Nice gibi takımlarda da forma giymişti. Lemina 2019-2020 yılında ise bir sezon kiralık olarak Galatasaray'da boy göstermişti. Ülke milli takımında ise 32 maça çıkan Lemina 3 golle oynadı.